Ünlü modacı Bodrum sokaklarında yaz modasının nabzını tuttu. Hanımlar benden söylemesi bu haberde çok özel moda tiyoları var.
Bodrum, Bodrum, Bodrum. Rüyalar şehri Bodrum. Gündüz sahilleri ayrı olay, gece eğlenceleri ayrı bir olay. Başkenti Avrupa'nın en popüler 5 tatil beldesinden biri. Parnas balıkçısının şiirde dediği gibi akıllarını Bodrum'da bırakıp gidenlerin hatıralarının saklı olduğu sokaklar bu sokaklar. Ve şarkıdaki gibi 10 numara bir tatil cenneti. Bu haftanın sürprizi de Bodrum sokak modasının nabzını tutacak çok ama çok popüler bir isim. Kim o Umut?
Evet sevgili Gazete Magazin izleyicileri, bugün yine Bodrum merkezdeyiz. Bugün çok ünlü bir konuğum var. Kim o ünlü konuğum? Modacı Pınar Kerimoğlu.
Akımla geliyorum.
Evet, geldiniz.
<laughs> Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Vallahi şu anda ne yapacağımı asla bilmiyorum.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Ben biliyorum, hakimim. Şimdi beraber buradan çıkacağız.
Tamam. Tamam.
Gelen misafirlere mikrofon uzatacağız. Moda konuşacağız.
En sevdiğim şey.
Evet, hanımlar beyler ama özellikle de hanımlar. Ünlü modacı Pınar Kerimoğlu şimdi TV8 mikrofonunu alacak. Bodrum gecelerine dalacak. Bodrum'un o dünyaca ünlü sokaklarında tatil modasını ekrana taşıyacak.
Her şeyi de konuşabiliyoruz değil mi bu arada?
Sizi her şeyi konuşabilirsiniz.
Sadece moda değil ama değil mi?
Moda ne istersiniz?
Özel hayatlarına gireyim, her şey eşlerine falan hep girebiliyoruz değil mi?
Ne istiyorsanız.
Tamam.
Size her şey serbest.
Daha eğlenceli hale <laughs> geldi.
Hadi beraber başlayalım bakalım.
Vallahi inanılmaz bir şey. Ne yapacağım asla bilmiyorum.
Bizi neler bekliyor?
Vallahi bilmiyorum.
Hazır mıyız?
Hadi başlayalım.
Başlıyoruz.
Pınar Kerimoğlu dakika bir kolları sıvadı. İşte ilk konu.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Adını öğrenebilir miyim?
Nadide Hazal.
Ay Nadide Hanım, bu tatile mi geldiniz yoksa burada mı yaşıyorsunuz?
Tatildeyim. Öğretmenim, 2 ay tatil yapıyorum.
Aa. <laughs> Bu arada papağanı görürken yakaladık, bakarken ve uyumu da görmeniz <laughs> lazım. Elbiseyle olan uyumu. Fotoğraf mı çektirecektiniz?
Yeltendim ama bir de korkuyorum.
Buraya gelmeden önce valizinizi hazırlarken neye önem verdiniz?
Renklerine önem verdim. Maviyi seviyorum.
Bir de Bodrum mavisi.
Seviyorum. Bodrum aşığıyım zaten. Kopamadım Bodrum'dan.
Bu arada evli misin?
Evliyim.
Eşin izin veriyor. Çok tatlı bir kıyafetim var çünkü. <laughs> Eşi izliyorsa. <laughs> Hayır değil yani, baktım da <laughs> yırtmacın yerinde. Ne diyorsun? Bak o da bir kombin istedi. Yok anam beğenmedi. Beğenmedi. O da onda da bir şey yok. <laughs> Peki son olarak söylemek istediğin moda için insanlara, kadınlarımıza ne söylemek istersin?
Mutlu olduğunuz, hissettiğiniz kıyafetleri giyin.
Evet, yine çok güzel bir hanımla beraberiz. Adınızı öğrenebilir miyim?
Su.
Su, burada mı yaşıyorsunuz yoksa tatile mi geldiniz?
Tatile geldim şu an.
Bu kaçıncı gününüz?
Üçüncü.
Ya bu güzel kombininizi yaparken özellikle neye dikkat ettiniz?
<laughs> Bir şey aslında dikkat etmedim.
Peki bu kombininiz kaç paraya mal oldu?
20 euro. 20 euro.
Aa, buradan aldınız mı yoksa yurt dışından?
Almanya'dan almıştım.
Aa, Almanya'dan geliyorsunuz o zaman. Aa, çok güzel. Peki evli misiniz? Şey diyor, sevgiliniz var diye <laughs> giriyormuşum. Hani genelde erkekler kıyafetlere karışır biliyorsun. Hani acaba dedim size de böyle karışıyorlar mı?
Bana karışan yok.
Erkeklerin böyle kadınlar üzerinde yaptığı baskı, hani şunu giyme, onu giyme, yırtmaç olmasın, dekolte olmasın dediği noktada siz ne dersiniz?
Onu söylüyorlar, beğenmiyorlar ama ben iplemiyorum.
Dedi ki ben moda ikonuyum dedi. Moda ikonuymuşsun, doğru mu?
Çok seviyorum ben seni ablam. Çok beğeniyorum. Çok güzel bir kadın.
Çok teşekkür ediyorum. Peki modada neye dikkat ediyorsun? Şu an bir baktım. Böyle rahat giyinmişsin. Tişört, tayt, terlik.
Böyle seviyorum.
Moda ikonuyum diyorsun. Aynaya baktığında diyor musun? Lan geliyor diye. Ay, isim neydi?
Aynen. Papatya.
Papatya geliyor diyor musun? Helal olsun.
Sağ ol ablam, cansın can.
Papatya gidiyor şu anda. <laughs> Hadi bay bay.
Her yaştan tatilci var Bodrum'da. 7'den 77'ye, 81 vilayetten rengarenk görüntüler yaşanıyor sokaklarda. Ve yaz kombinleri. Birbirinden şık hanımların tatil kombinleri birbiriyle yarışıyor.
Merhaba, öncelikle adınızı öğrenebilir miyim?
Salih Haber.
Saliha ile baş başayız ve kızı. Adı ne?
Tersa.
Fersam.
Tersa.
Fersa.
Fersa, Fersa, Fersa. <laughs> Uyumlusunuz bugün.
Evet, biz genelde uyumu tercih ediyoruz anne kız.
Peki kızın bunu seviyor mu uyumlu olmayı?
Yani zaten kendi tercihi, seviyor, evet.
Anne sen de bu renk mi giyin diyor.
Evet, ona göre alışverişimizi yapıyoruz.
Salaş bir elbise ve çok güzel bir eşarbınız var. Gözlüğünüze kadar uydurmuşsunuz. Eşinizde şu an üzerinde pembe bir şey var mı?
<laughs> Var.
Aa, pembe bir şey varmış. Eşini görmem lazım şu anda. Ne olur aile boyu eşi görmem lazım. Şu an çağırıyor. Hayır, gelmeyecek mi bu tarafa? Aa, bakar mısın eşine? O da pembe giyinmiş bu arada. Bugün buraya kaçıncı görüşün günün?
Biz yaklaşık 10 gündür buradayız.
10 gündür alışveriş yapmışındır. Bugün de yapmayı ver, adama pembe giydirmişsin artık. Peki, en sevdiğin renk ne?
Şu aralar hayır, pembe ama turuncuya takığım. Turuncu.
Peki annenle mutlusundur böyle pembe pembe uyumlu uyumlu dolaşmaktan. Annen hep böyle süslü mü?
Evet.
Sen de mutlusun süslü olmaktan.
Evet, ben hep öyleyim.
Ve az sonra pembeli ailenin pembeler içindeki beyefendisi. Onu da yakalıyor Pınar Kerimoğlu.
Pembe aileyi tekrardan geri buldum eşiyle beraber. Adınızı öğrenebilir miyim?
Ferdi Demiroğlu.
Ferdi Bey ya, mutlu musunuz pembe giymekten?
Yok, bugün gezmeye çıkarken böyle bir karar aldık.
Böyle kararları eşiniz mi veriyor? Bugünkü renk bu.
Evet, kendi veriyor, eşim veriyor.
Hani ne diyorsun sen mesela? Sen işte adınızı tekrar söyler misiniz? Neydi?
Ferdi.
Ha, Ferdi Bey. Ferdi bugün sarı giyeceğiz, bugün mor giyeceğiz mi diyor.
Tabii tabii, çıkarken, akşamları çıkarken her gün kendi ayarı.
Gerçekten. Ben böyle bir eş asla görmedim. Yani hani evde kılıbık mısınız yoksa böyle bir sert mi?
<laughs> Yok, hayır.
Yo, <laughs> pembeyi giyerim ama maçayımdır. <laughs> Çok güzel ya.
Çarşısı çok hareketli. Bodrum çarşısı cıvıl cıvıl. İnsanların içi kıpır kıpır. İşte yine öyle kanı kaynayan enerji küpü bir genç hanımefendi.
Çok tarz bir arkadaşla beraberiz. İsmini öğrenebilir miyim?
Destina.
Destina. Nerelisi?
Akhisar.
Akhisar Destinası'na hoş geldiniz diye. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Okul çıkışı mı ne? <laughs> Anlamadım.
Tabii ki. <laughs> Madalya ayol.
<laughs> Ayol. <laughs> Yaş kaç?
Evet, ben 20 yaşındayım.
Tamam bak Z jenerasyon bunlar.
Z.
Z, tam Z'ler. Z kuşağının modası şu an bu değil mi?
Yo, bu benim modam. <laughs> Böyle giyinen başka yok yani.
Bak. <laughs> Bak bir şey söyleyeceğim. Yemin ediyorum bu nesile bayılıyorum.
Ben de sana bayıldım.
<laughs> Ya çok. Destina Şimdi adım attı Bodrum'a mı dediler yoksa Destina geri mi kaçıyor dediler.
Bu program bir talk show mu? Ben tam ortasına düştüm çünkü.
Evet. Z jenerasyon böyle bir şey.
Evet. Evet, böyle bir şey gerçekten.
Hazır cevap ve çok seviyorum. O yüzden burada esas onları yakalamak istiyorum.
Aa, çok iyi. Tam adamına düştünüz siz de o zaman.
Tam işte şu anda talk show'a hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs>
Ya vallahi bu rastgele oluştu. Bu çok sevdiğim bir arkadaşımın hediyesiydi. Dedim ki farklı farklı ne olabilir, ne olabilir? Bir dedim bir liseli olalım. Bir high school olalım.
Ben de böyle giyindiğim zaman bir sürü laf ediyorlar Destina.
Bir böyle okul kızı olalım dedim yani.
Ben böyle giyindiğimde bir sürü laf ediyorlar.
Hayatım sen şahane gözüküyorsun.
Görüyorsunuz Z jenerasyon nasıl giyiniyor. Öğrenin. Benim kızlarım da aynen böyle. İnanılmaz tatlısın ya. Çak kızım.
Teşekkür ederim.
Helal olsun sana be.
Sen de çok tatlısın canım benim.
Anlaşıyoruz C'yle. <laughs> Serpil'cim, aynanın karşısına geçtiğinde bugün hazırlanırken evet Serpil geliyor ve karşınızda mı dedin? Yoksa acaba biraz fazla mı oldu ya da daha mı iyi olmalıydım dedin?
Gayet iyiyim dedim.
Bence de gayet iyisin. <laughs> İnsanlara şöyle bir baktığında en havalı kendini mi gördün yoksa daha havalısını görebildin mi?
Daha havalısını gördüm Pınar Hanım'ı.
Aa ya.
Oo, Pınar Hanım nasıl da mutlu oldu öyle.
Ve eşiniz burada mı?
Hayır.
Nerede?
Kayseri'de çalışıyor.
Ya bak farkında mısınız? Şuradan buradan buraya gelene kadar hiçbir şekilde kimsenin eşi yoktu. Peki kızınız mı?
Evet kızım.
Çok tatlı giyinmiş. Bak bakabilir miyiz kombinine?
O sonuncu.
4 tane. Peki kaç yaşındasın?
14.
14. Aa, benim kızımla aynı yaşta. Peki sen kıyafetini hazırlanırken neye dikkat ettin valizinde?
En açık kıyafetleri almaya.
En açık kıyafetlerini almaya. <laughs> Peki annen buna bir şey demedi mi?
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Örgün muhteşem. Bodrum'un havasını yansıtan. Şurada hep yazıyor. Örgü yapın saçlarına, örgü yapın diye. Peki birkaç tane daha örgü yaptırmayı düşünüyor musun?
Aa,
Düşünmüyorsun. Peki LGS sınavı vardı değil mi bu sene? Nasıl geçti?
kötü.
<laughs> Kötü. Hadi o zaman güzel bir şarkıyla kapatalım. Ne söylemek istersin?
<laughs> Bilmem.
Ne söylesin?
Yerinde dur söyle, onu seviyorsun.
Hadi hemen söyleyelim.
Yerinde dur.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
O seni bulur ya.
Evet, önceki seni dışarıdan şöyle bir gördüm. Dedim ki bugünkü kombinim acaba ben geldim mi diyor yoksa keşke gelmese miydim diyor.
Ben gidiyorum diyor.
Nereye gidiyor acaba?
<laughs>
Gerçekten mi? Kaçıncı günün?
Artık 5. günüm herhalde.
5. ve son kombinin.
Son kombinim de böyle artık siyah.
Peki bu kombinle nereye gidiyorsun?
Deniz kenarında bir balığımızı yedik. Bundan sonra da artık bir şeyler içeceğiz.
Ben şey merak ediyorum. Tek gidiyorsun.
Tek gidiyorum. <laughs> Gel.
Sevgilin, eşin, dostun.
Hiç burada yok mu?
Yok. Hı.
Hiç evli de değilsin.
Yok, hiç değilim hem de.
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Buraya gelirken kaçıncı gün? Beşinci gün dedin. 5 günde nasıl bir kombinler hazırladın da en sona siyah kaldı?
En son o kadar sade halim ki.
Ay biz de o güne denk geldik. Ve peki 5 günde hep hangi renkleri tercih ettin?
Kahve bol bol. Beyaz ve maviden biraz uzaklaştım.
Bir şey söyleyeceğim. Yine tam artık dedim ki finali yapayım derken çok güzel bir hanımefendiyle karşılaştım. Bakar mısınız şu kombine? Tam Bodrum'a diyorsun ki ben gece dışarı çıkıyorum kombinimi bu. Evet, adın neydi?
Ceren.
Ceren, ben Bodrum'a ayak bastım mı diyorsun bu kombinimle?
Yani çok o kadar olmasa da yine de evet. <laughs>
Peki sen şu anda buraya tatile mi geldin yoksa buranın yerlisi misin?
Tatile geldim.
Kaçıncı gündesin?
Bugün üçüncü günüm.
Bak üçüncü günde, üçüncü günü kombini olarak ayarlıyor musun valizini hazırlarken?
Evet, tabii ki gelirken
Bu üçüncü günün kombiniydi. Peki yarın nasıl bir kombin giyeceksin?
Yarın nasıl bir kombin giyeceğim? Yine uzun midi bir elbisem var. Daha çizgili detayları var. Böyle birazcık yeşil.
Efil efil mi?
Aynen efil efil.
Son olarak söylemek istediğin, seni duyuyorlarsa ne söylemek istersin insanlara?
Hayat çok kısa, kendinizi üzmeyin.
Ay herkes aynı soruyu söylüyor. Hayat çok kısa diyor. Neden kısa olsun kız, daha 23 yaşındasın. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Takıları da muhteşem ha.
Pınar Hanım.
Uhu komşu. <laughs> Asla beceremedim. Bodrum hatırası çekiyoruz Umut. Nasıl geçti sence bugün?
Bence çok iyiydiniz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Umut bütün kızları durdurmaya çalıştı. <laughs> Ha, Umut ya pencereden atlama seviyesinde.
Evet, çok güzel oldu bugün bence.
Bence de çok güzel oldu. İlk deneyimimiz arkadaşlar.
Gayet de iyiydiniz.
Bence de gayet iyiydi. Umut'un şuradan çıkıp şu an <laughs> ciddiye alamıyorum şu anda. O zaman bir poz verelim ya. Hadi.
Şunu da söyleyelim.
Heh.
Çok özel röportajlar oldu değil mi?
Çok güzel oldu. O zaman çok güzel bir fotoğraf çekelim mi?
Evet, çekelim.
Hadi tam şurada.
Hadi Ercan'cığım. Gönder.